Herkese merhaba. Kayıp Gezginler kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda size yaz planlarımızdan bahsedeceğiz. Yaz geldi bile ve biz de Hollanda'da yaşayan bireyler olarak bu yazı en iyi ve en güzel şekilde nasıl değerlendirebiliriz onu düşünmeye başladık. Ki böylelikle de yılın geri kalanına birazcık daha deşarj olarak girebilelim.
Kesinlikle. Tabii herkes gibi bizim de yaz planlarımız iptal oldu. <laughs> Bu planlar iptal olduktan sonra da Berkay'ın da dediği gibi uzun uzun gerçekten son birkaç haftadır düşünüp duruyoruz. Hem sosyal mesafeyi koruyarak hem de sorumlu bir şekilde nasıl gezebiliriz diye. Çünkü gezmeyi gerçekten çok özledik. <laughs> O yüzden bu videoda uzun uzun düşünüp çıkardığımız planımızdan bahsederek birazcık sizi de bu kanalda hep beraber nereleri gezeceğiz bu konuda heyecanlandırmak istedik. Planlarımızdan bahsetmeden önce de an itibariyle Hollanda'da hem ülke içinde hem ülkeler arası seyahat nasıl bu konuda birazcık bilgi verelim. Tren yolculuklarında maske takmak zorunlu ve yalnızca iş amaçlı veya zorunlu seyahatlere izin veriyorlar. Seyahat amaçlı tren yolculuklarını hatta caydırıcı olması açısından bisikletleri de trenlere kabul etmiyorlar şu anda. Tabii ki bunlar her an değişebilir şimdiki kurallar. Bunun dışında ülkeler arası seyahate geçecek olursak, geçen gün renk kodlu bir haritayla Hollanda'dan hangi ülkelere seyahat edilebileceğini açıkladılar. Yeşil renk hiçbir sıkıntının olmadığı ve gidebileceğiniz ülkeler ve tabii ki şu anda böyle bir ülke yok. Bunun dışında sarı renkteki ülkelere kendi önleminizi alarak yine gidebileceğinizi söylüyorlar. Turuncu renktekilere zorunlu olmadıkça gitmememizi öneriyorlar. Kırmızı renktekilere ise zaten gidemiyoruz. Türkiye'ye baktığımızda bu listede turuncu renkteki ülkeler arasında yer alıyor. Biz zaten bu liste açıklanmadan önce de uzun bir süre düşünmüştük gidebilecek miyiz, gidemeyecek miyiz diye. En sonunda en mantıklı hareketin bizim açımızdan yazın geçmesini beklemek olduğunu karar verdik. Bunun üzerine de bu listeyi açıkladılar. Ama üzülmüyoruz.
Aynen öyle.
<laughs> Çünkü gerçekten güzel bir planla karşınızdayız.
Bütün bunları göz önünde bulundurup biz de kendimize 340 kilometrelik bir bisiklet rotası çizdik. Bu videomuzda da size bu rotada sizlerin neleri beklediğini ve aynı zamanda bu videolarla sizlere nasıl daha faydalı bilgiler vermeyi planladığımızı paylaşmak istedik.
Neden bu videolar size faydalı olacak? Önce ondan başlayalım. Bu rotada yalnızca büyük şehirleri görmeyeceğiz. Tabii ki büyük şehirler arasında bisikletle gezerken aslında bütün rotadaki her yeri karış karış görmüş olacağız.
Aynen.
Bu sayede de daha gizli saklı kalmış yerleri de hep beraber keşfedeceğimiz için bir sonraki Hollanda seyahatinizi planlarken daha yerel deneyimleri nasıl ekleyebilirsiniz? Öyle bir fikir vermek aslında amaçlarımızdan biri. Yani kısacası buraları bizimle beraber gezdikten sonraki planladığınız Hollanda seyahatinizin daha farklı ve daha zengin olmasını umuyoruz. Bu büyük şehirler dışındaki yerlerin çoğunu biz de sizinle beraber keşfediyor olacağız.
Aynen.
O zaman bu rota için duyduğumuz heyecan daha tazeyken hadi hep beraber rotaya göz atalım.
Hollanda'nın gerçekten çok üst düzey bir bisiklet erişilebilirliği var. Bütün ülkeyi sınırları etrafında dolaşarak doğudan batıya, kuzeyden güneye, çapraz, sağdan sola her türlü bütün kombinasyonları da deneyerek gezebiliyorsunuz bisikletle. Tabii biz yani bu konuda çok profesyonel değiliz. Hatta bayağı yeni başlayanlardanız uzun mesafe bisiklet konusunda. Sadece 20-30 kilometrelik birkaç deneme yaptık son günlerde kendimizde test etmek için.
Aynen. 40.
40 mı?
40 kilometre gittik.
<laughs> Okey. 40 kilometreye kadar çıktığımız günler oldu. Bu turda da birazcık da kendimizi de çok fazla zorlamadan daha güneyinden başlayıp kuzeyine, çok da kuzeyine çıkmadan ama birkaç büyük şehirleri de ziyaret edeceğimiz bir tur planladık.
İlk olarak Eindhoven'dan Tilburg'a geçeceğiz. Yaklaşık 40 kilometre falan, 45 kilometre galiba o ikisinin arası. Daha sonra orayı birazcık gezdikten sonra çok vakit kaybetmeden Oosterhout'ta konaklayacağız. Bunu da yani Tilburg'da kalmamamızın sebebi aslında her gün maksimum 55 ya da 60 kilometre yaparız diye planladık. Çok bizim için de birazcık yeni olduğu için bu uzak mesafe seyahat, Berkay'ın da dediği gibi çok da yorulmayalım dedik. Oosterhout'ta konakladıktan sonra da ertesi gün yine 55-60 kilometre yaparak Rotterdam'a geçeceğiz. Aslında dün biz bu rotanın ilk 20 kilometresini 20 gidiş 20 dönüş 40 kilometre olsun diye bir deneyimlemek istedik. Nasıl olacak bir deneme yapmak istedik. Ve giderken bile <laughs> hem o kadar bence zorlanmadık gerçekten ki bence daha fazla mola veririz.
Hala yaşıyoruz.
Pek mola vermedik. Ve dün bile gerçekten çok tatlı minik bir köye denk geldik. O yüzden yol üzerinde bizi neler bekliyor bu konuda çok heyecanlıyız.
Evet, gerçekten öyle.
Rotaya devam edecek olursam Rotterdam'da, eski evimizin olduğu Rotterdam'da 2 gün kalacağız. Rotterdam'da daha önce biz bir yürüyüş videosu çekmiştik sizinle beraber. Şehri yürüyerek gezdiğimiz bir video vardı. Bu sefer daha gizli saklı, daha az bilinen yerleri gösterdiğimiz farklı planlarımız var diyelim.
Rotterdam'da 2 gün geçirdikten sonraki durağımız Delft. Biz Rotterdam-Delft arasındaki bisiklet yolunu gerçekten çok seviyoruz. Rotterdam'da da yaşarken aynı zamanda hem yazın hem de bahar aylarında hava da güzel olduğunda sürekli bu rotayı yapıyorduk ve çok da keyifli oluyor. O yüzden de bu rotayı da rotamıza, 10 kez rota dedim ama <laughs> bu rotayı da planımıza ekledik. Ve Delft'i de geçtikten sonra aynı gün devamında Leiden'a gidip orada konaklamayı düşünüyoruz.
Bu Delft-Leiden arası bisiklet yolu da gerçekten çok güzel görünüyor. Daha önce de yapmadığımız bir yol. O yüzden o konuda da heyecanlıyız. Leiden'da mı kaldık en son?
Leiden'da kaldık.
Leiden'da 2 gün geçireceğiz. Orada da ya o şehri de çok seviyoruz. Gerçekten kanalları falan inanılmaz çok tatlı bir yer. O yüzden orada da daha farklı planlarımız var. Artık gelecek videolarda görürsünüz yapabilirsek.
Her şey hava durumuna bağlı.
<laughs>
Bütün bir plan belki alt üst olup sadece otellerde kaldığımız, neyse çok da üzücü olmayalım.
Hayır tamam hayır. Pozitif. Hayır. Leiden'da kaldıktan sonra yine çok güzel bir bisiklet yolu, çok güzel görünüyor yani haritadan baktığımızda. Leiden Haarlem arası yapacağız. Orada da bol bol su olduğu için Açıkçası Hollanda'da bisikletle giderken bence en güzel, en değişik şeylerden biri suyun yanından gitmek. Çünkü zaten su seviyesinin çoğu yer altında olduğu için çok değişik hissediyorsunuz cidden. Umarım bunları da videolarda size de yaşatabiliriz.
Evet. İlk Delft rotasında fark etmiştik onu.
Evet, çok evet, şok içindeyiz, bakıyoruz böyle nasıl olabilir.
Su bizden daha yüksekteydi yani.
<laughs> Daha sonra Haarlem'e geçeceğiz.
Evet.
Haarlem için de şöyle söylüyorlar, gerçek Hollanda şehri diyorlar. O yüzden bayağı merak ediyoruz. Sen aslında gördün. Ben sadece bir staj görüşmesine gidip gelmiştim. Böyle birkaç saat geçirmiştim. Çok da o yüzden çok fazla göremedim yani.
Daha fazlasını hak eden bir şehir diyebiliriz.
Aynen. O yüzden heyecanlıyız orası için de. Orada böyle bir 4-5 saat geçirdikten sonra zaten yakın olduğu için Amsterdam'a geçip orada konaklayacağız. Daha sonra Amsterdam'da da değişik planlarımız olacak.
Çok fazla değişik plan <laughs> önerileri. Amsterdam'da konakladıktan sonra oradan Utrecht'e gideceğiz. Ve yine bu aralıklı, yani Amsterdam Utrecht arası da yine bir 50 kilometre civarında olduğu için yani bir yarım günümüz orada geçecek. Ve Utrecht'te de yine şehri tekrardan görüp keyifle vakit geçirme ve sizlere yine gördüklerimizi paylaşma fırsatımız olacak. Sonra Utrecht'te kaldıktan sonra bir sonraki gün Den Bosch'a gidip Den Bosch'ta da konaklayıp ve son olarak da güzel yuvamız Eindhoven'a dönüş yapacağız. Tabii buraları birazcık hızlı geçtik. Biz hem kendi açımızdan da
Yemek hazır. Ben alayım, sen devam et.
plan olarak da çok fazla detaylara girmedik buralarda. Sadece kalacağımız yerler belli. Birazcık da hani yolun bizi nereye götürdüğüne de bağlı olarak birazcık spontan bir plan düşünüyoruz. Bakalım, yani şimdilik böyle görünüyor.
İzleyenler arasında böyle bisiklet rotaları yapanlar varsa kesinlikle bütün tavsiyelerinizi bekliyoruz. Eminiz ki çok faydalı olacak bizim için. Böyle 340 kilometrelik bir rota yapıp sonra eve dönmeyi planlıyoruz. Umuyoruz ki Hollanda'nın havası bizi şaşırtacak derecede güzel olur ve bisikletlerimizin tekerleri de geldiğimizde sağlam olur. Bakalım, böyle heyecanımızı paylaşmak istediğimiz bir video oldu bu hafta. Umarız siz de bizim kadar heyecanlanmışsınızdır ve hep beraber bu rotayı yapmak için sabırsızlanıyoruz.
Aynen öyle. Umarız bu videoda da birazcık size o rotadan hem bilgiler verip hem de ileriki Hollanda planlarınız için de birazcık ilham kaynağı olmuşuzdur.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.